Merhaba arkadaşlar, bugün sizlerle kuzenim birlikte Minecraft ın birinci bölümüyle karşınızdayız. Evet arkadaşlar, ben Minecraft'ta yine bir şeyler yaptım. Kamerada sıkıntı oldu. Çekmemiş. O yüzden yeniden başlamak zorunda kaldım.
Bir vurduk öldü ya. Ben bu madeni pek beğenmedim.
Yok da aşağıya kalacağız zaten, bir dakika. Bakalım. Çok ışık yok ama hemen şöyle. Bence taş kazsak yeter. Altı doğru kırayım ben şöyle. Fırın da yapacağız. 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 Yapacağız.
Yapacağız. Fırın yapmayı çok severim.
Hadi. Bir sürü taş kırıyoruz da kırıyoruz. Başka yerlerden maden bulacağız o yüzden. Hemen inek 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 inek. Bakın şimdi havada vurayım. Boom.
Aa, yarasa gördüm.
Arkadaşlar yarasa da.
Ama yarasa bir şey yapmıyor galiba.
Evet.
Yani öyle biliyorum.
İnek. Hayır inek. Öleceksin inek. İnince ne kadar çok canı var ya. Ama tahta kılıçla vurduğumuz için bir saatte ölür bu. İnek delirdin iyice sen, delirdin iyice. Of. Ama açlık var bir de, ne yapacağız? Bir dakika arkadaşlar, şunu iyi alayım ben. Oo, tek attım arkadaşlar. Gördünüz değil mi? Bakın arkadaşlar, bunlarla biz birazcık bir şeyler yapabiliriz. Bir dakika, pardon, yanlışlıkla attım şunu. Heh. Bu kaçmış? 5. Bunu bir koyayım şimdi. Buradan 4 deri diyor. 4 deriyle ben ne yaparım ki? Kafalık olmuyor. Kafalık bile olmuyor. Bak şimdi.
Ben çok kötü susadım ya. Sen burada bir dursan bir... Aa, al al.
Aldım. Evet arkadaşlar.
Çok iyi oldu.
Bakın.
Bir şey söyleyeceğim. Bu arada koyun ya da kuzu var mı bu oyunda?
Koyun da var.
Ay pardon.
Kuzu yok.
Koyunun derisiyle de bir şeyler yapabiliyorsun galiba.
Evet, yatak yapabiliyoruz. Bak.
Sen bir tutsan. Ben bir...
Tamam.
Aa, fırın. Sen bir tut. İki elinle tut istersen düşürme. Çünkü ben bir ikimize de su getiriyorum.
Evet arkadaşlar, bakın şimdi. 9 tane. Şurada 3. Şurada 2. Etti 5. 6, 7. 7 taşla ne yapabiliriz? Fırın. Çok iyi. Arkadaşlar bak. Benim burada 2 taşım kalmış ya. Buna da şöyle bir şey yapabilirim. Bakın şimdi. Bu fırınımı alayım bir. Tamam mı? Benim daha çok taşım var. O yüzden ne yapacağım? Bakın şimdi.
İki tane taşı böyle koydum mu? Tamam, koydum. Sonra bunu arkadaşlar bir tane çubuğum kalmış. Ne şans. Bunu koyduk, etti size taş kılıç. Ama ben şimdi taş kılıç yapmayacağım arkadaşlar. Çünkü daha taşım kırılmadı ya. Ay, tahta kılıcım şey olmadığı için. Bakın bunu da buraya koyuyorum arkadaşlar. Ve bitti. Bakın burada da ekipmanlarım var. Baltam var. Tahta kılıcımın zaten canı var. Yani hemen yapmaya gerek yok. Ama köy bulursak efsane olur. Bölümde köyden maden yaparız. Köyün içindeki evlerden maden yaparız. Efsane olur arkadaşlar. Bakın burada 7 meşe odunumuz var. Bunları şimdi dönüştürmeyeceğim. Ve 2 tane toprak kazmışız. Bunları atsak mı ya? Bunları.
Buyur.
Teşekkürler.
Suyun. Ama dur bekle. Şu yukarı koyalım ya da dur dur benim ya.
Bekle bekle. Bana ver, ben birazcık içeyim.
Yavaş dökme. Şey ya. Dökülmesin aletleri yoksa bozulur.
Evet arkadaşlar bakın.
Sonra video falan hepsi boşa gider.
Evet arkadaşlar bakın. Ben de fırın anlattım. Fırını.
Durun bir dakika, kolumu kaşıyım, hemen alıyorum. Bu arada arkadaşlar size bir şey göstermek istiyorum. Bu babam bana sürpriz yaptı. Şunu çok sevdim. Siz de alabilirsiniz. Markası da Xiaomi.
Bir de şöyle arkadaşlar bir gösterelim. Bakın. Böyle şey var. Bir şifre koyduk.
Ama şifreyi size söyleyemeyiz.
Şifreyi
Çünkü o zaman yani ne olur?
evet arkadaşlar bir açıp bir şey yapalım. Bir dakika.
Size gösterelim, onu çek. Tamam. Şimdi gez gez. Şöyle aynı şekilde çek. Öyle şey yap.
Bakın arkadaşlar burada drone. Nabız. Bak kuzenimin nabızına bir bakalım.
Ama hiç oynamamam lazım.
Birazcık evet hiç oynamasın, bir bakalım. Şu an 123 gözüküyor ama daha ölçmedi.
Ay bir dakika. Şöyle yapacağım.
Evet bakalım 123 hala.
Odaklayamadım biraz. Odakladım biraz.
Bakalım ne olacak. Hala 118 çıktı galiba. Yok. 117, 116. 116.
116. 110. Ay pardon. Şey şimdi aşağıda yuvarlak bir düğme var.
Ondan tekrar yaptı.
Hayır hayır. Diğeri.
Şundan.
Ha, aynen. Burada egzersizler var. Arkadaşlar ben dinledim. 50, açık alan yürüyüşte 57 kalori yaktım yani.
Evet arkadaşlar bakın burada. Havuzda yüzme, serbest, yürüyüş, bisiklet, koşu bandı, açık alan koşu böyle.
Tamam.
Mesela benim kuzenim bisiklet.
Şimdi kapatalım mı?
Evet arkadaşlar kapatalım. Bu da havada.
Bir bisiklet senle. Bisiklet sürerken beraber açarım.
Evet bakın şimdi. Bu kadar da arkadaşlar. Bir de arkadaşlar bunun şarjı 2 hafta falan şey oluyor.
Görüşürüz. Aynen.
Gidiyor. Evet arkadaşlar Minecraft'ta bir dakika arkadaşlar.
Şimdi oyunumuza devam ediyoruz.
Niye kararmış hava? <gasps> Abo.
Burada pek bir şey gözükmüyor yani.
Evet arkadaşlar. Ben şu an bittim. Bir dakika. Crafting table'dan kömürüm de yok ki. Bir dakika, et yapabilirim. Crafting. Çabuk fırın gel. Bak şimdi.
Şey yap.
Bir dur, bir dur.
Gündüze çevir havayı.
Dur işte.
Sen öyle yapabiliyordun ya.
Yaparım da bir dakika. Bakın. Etraf şey oldu şimdi. Açıldı birazcık.
Hii, karşıda bir şeyler var.
Şu odunları atayım ben zaten. Şey, hepsi bir şey olmaz. Tamam, uzun zaman şimdi buradan chat açarız bakın şimdi. Buradan arkadaşlar.
Bu arada arkadaşlar benim oyunda adım Melody.
Bakın şimdi.
Arkadaşlar kuzenim şu an sabah yapmaya çalışıyor. Yo ve sabah olunca arkadaşlar zombiler falan hep ölüyor.
Niye olmadı arkadaşlar?
Niye oğlum? Bir sesler geliyor, bir sesini.
Time set day. Yok arkadaşlar, onun için komut yapmak lazım.
Arkadaşlar.
Ben komutu bilmiyorum. Bu arada fırın bitmiş. Etten bunlar bitmez. Bakın arkadaşlar, XP de geldi.
Şimdi etimizin bir tanesini yesek. Çünkü açız biraz.
Zaten. Evet.
Çok iyi oldu. Bence biz olduğumuz yerden hiç inmeyelim, yok. Çünkü buraya zaten zombi falan hiçbir şey çıkıp gelemez değil mi?
Gelemez.
Çok iyi o zaman.
Ama örümcek gelir.
Örümcek de gelmesin.
Şurada birazcık odun kırayım.
<laughs> Allah'tan ağaçtayız. Odun bile kırabiliyoruz.
Bakalım. Oo, daha var. Bitiyor. Arkadaşlar hala sabah değil, akşam şu an hala.
Keşke bir an önce sabah olsun.
Ve
Etimiz de pişti. Şimdi ne pişireceğiz?
taş pişirebiliriz de taş olmaz.
Zaten buralar hep garip garip.
Bekle arkadaşlar.
Saltır. Arkadaşlar kafama bir tane ok indirdi.
İskelet buraya nasıl çıktı?
Allah belanı.
Yeri kaz. Yeri kaz, aşağı in. Çabuk. Ha, kapat üstünü. Üstünü kapat. Bir daha kaz, üstünü kapat. Kapat üstünü. Çocuğum. Üstünü kapatsana.
Bir şey göremiyorum ki kuzen. Ama yeter, vurma. Peki vuramıyor.
Kazma bir şeyi. Bir yerleri kazma. Sabah olmasını bekleyeceğiz.
Arkadaşlar. <laughs>
Çok kötü oldu ama ya.
Arkadaşlar gittikçe acıkıyorum burada. Niye durup dururken acıkıyorum?
Bir şey yanımızda. Yanımızda bir şey var. Yanımızda iskelet.
Öldürdüm. Allah şükür.
Çok kötü korktum arkadaşlar. Sakın dışarı çıkma. Kapat. Oh, güvendeyiz.
<laughs> Allah şükür ya. Arkadaşlar iskelet zaten camış gibi burada. Bir dakika ayaklarım uçtu.
Benim de uyuştu. Ben de bir düz oturayım.
Evet.
Aa, ayaklarımı uzatacağım.
Ve ok var.
Aa, düşüyorum. Of, ayaklarım. Ya ben çok sıkıldım.
Evet arkadaşlar kaldı.
Arkadaşlar burada bitiriyoruz. Ve yeni bir Minecraft videosuyla karşınızda olacağız. Görüşürüz.
Kanalımıza abone olmayı arkadaşlar. Like atmayı, videomu açmayı unutmayın. Görüşürüz. Bay bay.